Arkadaşlar Dubai'ye geldiniz, telefon almak istiyorsunuz. Telefon arayacağınız yer burası. Mena Bazar diye geçiyor bu bölge. Bakın gördüğünüz her taraf telefoncu dolu ve gerçekten piyasaya göre çok çok uygun fiyatlar var ve hepsi tabii ki garantili telefonlar. Ama benim burada bir tane favorim var. O da Zoom nokta com. Yani buradan ben çok fazla ürün aldım. Çok fazla cihaz aldım. PlayStation aldım. İşte Meta Quest üç aldım. Telefon aldım. E, portal aldım. Bir sürü işte cihaz aldım. Şimdi iPhone on yedi Pro Max alıyoruz. Çift simli versiyon. Ve, e, One Plus on beş alıyorum ve gelip bulacağınız adam bu işte. Bu adamı gelip buluyorsunuz ve istediğiniz telefonu istediğiniz fiyata alıyorsunuz.
Oğlum TikTok literally.
Ve buraya gelmek istediğiniz zaman da işte ulaşacağınız numaralar bu. Şu WhatsApp numarasından kendileriyle mesajlaşabilirsiniz. Yeri çok kolay. İsteyen bana mesaj atarsa oradan location'ı paylaşırım.